Aleykümselam.
Başkanımız kaç yıldır futbol sahası istiyoruz ama hiçbir zaman yapılmıyor.
Değerli başkanımız, parkta oynamaktan sıkıldık, artık bir futbol sahası istiyoruz.
Sayın Başkanımız, yıllardır futbol sahası istiyoruz. Lütfen bu çabamızı boşa çıkartmayın.
Değerli başkanımız, her köyde futbol sahası var. Bizim köyümüzde futbol sahası yok. Biz de köyümüzde futbol sahası istiyoruz.
Değerli başkanımız, artık biz de bir futbol sahası istiyoruz.
Değerli başkanımız,
Futbol sahası istiyoruz.
Futbol sahası istiyoruz.